Arkadaşlar merhaba. İntern odası burası değil mi?
Aa, evet hocam burası.
Ne hocası ya? Ben de internüm.
Aa, cidden mi?
Vallahi. Galiba son dinozor benim. Hepiniz mi kalmadan geçtiniz ya?
Vallahi öyle oldu. Tanışalım o zaman. Arda ben.
Ay. Savaş bende. Memnun oldum. Ama siz bana dede deyin. Boş mu bunlar?
Evet boş.
Hı. Uf. Hadi bakalım. Bir şey soracağım ya. Ben getirdim bunu ama önlük getirmemişim. Var mı sizde?
Al bunu istersen, fazla bu.
Var. Çok teşekkür ederim.
Neden sürekli kaldığım belli Savaş abi. Daha en temelden sıkıntı var.
Haber ver olur mu?
Olur, sen gelmiyor musun?
Yok ben devriyedeyim zaten. Seni bırakmak için gelmiştim.
Sağ ol.
Bir de tabii beraber görsünler de durumu toparlayalım diye.
Anladım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Peki arkadaşlar, hastamıza transaminazlar neden normal değerde? Arkadaşlar evet hadi.
Hocam, hastada hepatosit yıkımı tamamlandığından transaminazların değerleri normal şekilde izlenebilir.
Savaş Bey aramıza daha yeni katıldınız ama herkesten öndesiniz.
Yok, ben öğrenci kıdemi olarak onlardan yüksekte olduğum için normal yani.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet bu tarz hastalarda yüksek
Merhaba, pardon. Fikri Elibolu'nun odası nerede acaba?
Burası daha iyi değil mi baba bu hastane? Ha? Daha havadar filan.
Ha ha. Çok iyi oldu. Geldik.
Ya baba, nakil gerçekleştirilene kadar burada kalman daha iyiymiş. Sen niye takıldın buna bu kadar anlamıyorum ben ya.
Oğlum ya annen öbür hastaneye gelip bizi sorsa o zaman ne olacak? Ha?
Haklısın ya. Ben zaten bütün hastaneye haber verdim. Annem gelince haber verecekler. Tembihledim yani.
Vallahi mi lan?
Bütün hastane Şükran Elibolu bekliyor ya.
Aferin lan faydasız.
Bu adam içmeyince beslenmiyor mu nedir? Çocuk gibi bir şey oldu bu ya. Gel. Abla.
Ablacığım.
Hoş geldin.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Baba iyiymiş burası da.
Ay, siz hepiniz hastaneden para mı alıyorsunuz ya burayı övün reklamını yapın diye?
Ha, keşke verseler.
Baba vallahi sevsen de sevmesen de artık buradasın. Doktoru kimmiş onun?
Bilmiyorum, gelecek işte birazdan.
Filiz, şu faydası benim başımdan al. Hiçbir işe yaradığı yok. Sen diktin bunu zangoç gibi tepeme. Sen git. Bana iki tane bira kap gel hadi. Hadi.
Taktı bana burada ya.
Şu hale bak ya. Çoluk çocuğun maskarası olduk burada ya.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.